Yatırımcının merak ettiği bazı konular var. Özellikle de burada yeni bir dip oluşumu başlar mı? Ya da bu düşüşte teknik olarak nereden dönebiliriz? Yani burada bununla ilgili ben birkaç çalışmayı paylaşacağım. Özellikle de endekste 8400'ü iki defa denemiştik. İkinci de dikkat ederseniz orası bir anda kırılmıştı. 8500, 8600'lere doğru yaklaşmıştık. Ve ondan sonra momentum, endeksin gücü, relatif gücü gitgide azalmıştı. Ve işte böyle azalmalar olduğu zaman aslında bir haber bir anda tetikleyebiliyor piyasayı. Yani o relatif güç azalırken arkadaşlar olumsuz bir haber, bu mesela Filistin İsrail çatışması değil de başka bir haber de olabilirdi. Yani bu kadar bu çok güçlü bir konu. Yani çok önemli bir gelişme ama bunun üçte bir önemliliğinde bir gelişme de olsa aslında bu benzer bugünkü düşüşe benzer bir etkiyi aslında yaratabilirdi. Sadece burada gücün zayıflaması aslında şu demek: yeni bir haber akışı, yeni bir bilgiyle birlikte hareket olmadığı takdirde artık endekste biraz daha geriye doğru düzeltmeler küçük küçük başlar. Ama bu gelmediği sürece yeni haberler endeks böyle kritik destek seviyelerine doğru gevşemeye başlar. Sonra bir taban oluşumu, sonra bir anda yeni bir para girişi, yeni bir haber akışı vesaire. Mesela atıyorum Türkiye'nin bir anda hiç beklemedik not arttırımı geldi. İşte bu düzeltmeler böyle doğal seleksiyon dediğimiz bu salınımlar bir anda ani patlamaları, hızlı yükselişleri beraberinde getiriyor. Normal şartlarda bu gücün azalmasıyla birlikte endeks biraz daha böyle kararsızdı. Sadece direncin kırılması için bir haber akışı gerekiyor, bir bilgi gerekiyor. Volatilite zaten mutlaka bir gelişmeyi kullanarak piyasa dirençlerini kırıyor. O 8500'ü kırmamız için yeni bir gelişmenin olmaması endeksi ters yönde haber akışlarıyla birlikte çalıştırdı. Şu an için endekste bizim en son opsiyonlu seviyelerimiz yaklaşık olarak 7800'ler, hatta 7700'ler. Burasını niçin söylüyorum? Yani burada 60 günlük ortalama var arkadaşlar. Yani bu ne demek biliyor musunuz?
Endeks Mayıs hatta Haziran ayının başından itibaren Türkiye'de ve dünyada neler yaşandığını bir hayal edin, düşünün. Amerika'da neler oldu, faiz kararları vesaire, ne bileyim Rusya-Ukrayna savaşındaki gelişmeler, Türkiye'deki yaşanan gelişmeler. Bakın olumlu ya da olumsuz. Olumsuzlukları düşünün önce. Hiçbiri 60 günlük ortalamayı kırdıramadı arkadaşlar. Her ne gelirse gelsin 60 günlük ortalamanın yani çok fazla yaklaşamadık bile, öyle söyleyeyim. O yüzden 60 günlük ortalama 7600, 7700'ler civarında. Burası bizim için en kritik olumsuzluklarda oluşabilecek destek seviyemiz. Ama şu an mesela VİOP tarafına baktığımızda şu dakika itibariyle %2.60, yani yurt dışındaki bu toparlanma ile birlikte VİOP'ta da bir toparlanma yaşanıyor. Bu da şu demektir: yarın pozitif açma, yukarı yönlü borsanın başlama olasılığı çok yüksek. İşte böyle bir durumda da işte doğru hisseleri bulundurmamız lazım. Yani alamadığımız hisseleri işte bugünlerde aldığımız zaman daha verimli oluyor. Çok daha uygun fiyata almış oluyoruz. Tepki yükselişleri bir anda hızlanabiliyor. O yüzden 8000 kısa vadede çok kuvvetli bir destek. Burayı yarın mesela satışlar devam ederse 8000'i takip edeceğiz. Kırılıyor mu, kırılmıyor mu? Çünkü 8000'den sonrası daha olumsuz bir noktaya doğru gider. O da bizim öngöremediğimiz daha olumsuz gelişmeler yaşanıyor şeklinde yorumlarız. Ama şimdi biz burada bir satranç oynar gibi düşündüğümüzde bu durumların devamında mesela bizim Türkiye ile ilgili 9 aylık bilançolar mesela gelmeye başlayacak. Şimdi yavaş yavaş buradaki özellikle bilançosu çok iyi gelecek çok fazla hisse var. Yani şimdi bunları düşündüğümüzde aslında o hisselerin geri gelmesi aslında bilenler için, tahmin edenler için muazzam bir alım fırsatı. O yüzden ben açıkçası buradaki geri gelişleri şimdilik bir alım fırsatı gibi değerlendirileceğini ama haber akışları, gelişmeler bir anda işin rengini, gidişatını değiştirebilir. Onu şu an için öngörmek gerçekten çok zor. Ama ilk aşamada bu geri gelişleri bir tepki yükselişiyle karşılık verebiliriz. Ve böyle gelişmelerin ardından olumlu gelişmeler olduğu zaman işte bu sefer o aşılamayan dirençler çok hızlı aşılabiliyor. O 8500 mesela. Bir daha aşıldığı zaman artık bu şu demek, endekste 9300'ler, 9500'ler, 10.000'lere doğru asıl şimdi başlıyor hareket. Oyun şimdi başlıyor arkadaşlar şeklinde yorumlu heyecanlanabiliriz ama şu an için dediğim gibi bu seviyeyi görmeden de yani dereye girmemek lazım. Ama en azından stratejimizi belirleyelim. Yani elimizde bir strateji olmak zorunda. Bunu belirleyemezseniz 8500'e geldiğimizde ne yapacağımızı bilemeyiz ve sadece seyirci oluruz. O yüzden 8500'ün üzerindeki kapanışların böyle 9.5'lara, 9000, 9500, 10.000'lere doğru bir yolculuğun başlangıç noktasını hayal edemiyorsanız, kurgulayamıyorsanız işte o zaman hemen satarız. O dakikada Allah kurtuldum dersin. Çünkü 2 gün önce cehennemi yaşamıştık. Şimdi tekrar piyasa toparlandı. Allah'ım hemen kurtulayım da bir daha ne olur ne olmaz şeklinde. Ama çok daha farklı yorumlamak lazım. Tabii bunu da şimdiden çok kestiremiyoruz dediğim gibi. Yani aşama aşama 8500'lere tekrar yaklaşmamız bize böyle bir ihtimali bence aklımıza getirmeli. Senaryo dahilinde kullanabiliriz. Evet.